Çocuklar neredesiniz?
Buradayız.
Ne yapıyorsunuz burada bakalım?
Bakıyoruz. Çok siliyoruz da. Hayır, kurtardım. Evet.
Ne renk sizin sakızlarınız?
Pembe.
Senin?
Mavi.
İçinde ne renkler var bakalım çocuklar?
Bak.
Bana bir tane sakız verir misiniz lütfen?
Beni almıyor.
Evet, Arya sakız veriyor annesine. Aras verecek mi?
Ve ben boşmuş da.
Sarı iyi.
Mehmet'i. Bana.
Sen bana ver.
Ben boşmuş da.
Bakayım diline ne renk oldu?
Benim de.
Senin mavi olmuş senin.
Benimki.
Senin de pembe.
Aa. Benimki değil.
Ben de çadırınıza girebilir miyim çocuklar?
Baba. Evet.
Hadi bana da yer açın. Aa, bu çadır çok konforlu. Kamp çadırı gibi.
Babam bir şey çok büyük almış.
Evet, harika görünüyor çadırınız.
Hem
Eğleniyor musunuz burada? Arya, bu kadar sakızı nasıl ağzına soktun? Sadece bir tane çiğneyebilirsin.
bir tane çiğnedim.
Aras hayır, dikkatli ol.
Bir tane çiğnedim. Alo. Alo. Ayşen bir şey biliyor musun?
Anne.
Bu sakızlardan, hani bu sakızlardan ayan çocuk daha var ya.
Anne.
Evet aşkım.
Onda bu telefonda konuşuyor ya.
Evet.
Onların sesini duyabiliyorum.
Dene bakalım, konuş.
Ay, ne yapıyorsunuz?
Alo. İyiyim.
Sakız çiğniyorum ben. Sakız çiğniyorum ben. İki tane telefon var çünkü kardeşim yakınımızda. Tamam.
Usta.
Nasıl diyor bu da? Arkadaşlar ben kapatmam lazım, görüşürüz.
Ben de kabakçam. Görüşürüz.
Ben de kurdum anne.
Evet aşkım. Burada mı kalacaksınız bu gece? Burada mı yatacaksınız?
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Arkadaşlara bir şey söylemek ister misiniz?
Aa, bu arada benim soyamı kısacık bir iğne yapmaya geldim.
Evet.
Hasta mı oldunuz siz?
Ben de hasta oldum.
Ne hastalığı oldunuz siz?
Domuz.
Nunuş.
Domuz gribi.
Aha.
Evet, ben de nunuyum.
Arabada dedim ki ben.
Tamam ben.
Hı.
Ben aslında domuz mu? Ben domuz kaybımı tuttum yoksa aslında domuz mu tuttum kokacak.
Domuz gribi oldunuz. Peki domuz gribi olanlara ne söylemek istersiniz?
Çabuk domuz kaybı ilaçlarınızı çabuk için yoksa eksi bir tat ayırsınız. Ben çok eksi bir tat ayıyorum.
Ben işte
Aa, bunun da sesi değişti. Ha?
Bunun da sesi değişiyor Kartos kardeşimin. Kartos da.
Sen kardeşine ne diyorsun? Onun ismine ne koydun sen onun ismini?
Abusettin kel kardeş.
Abuzettin Kel kardeş mi? Yoksa patron bebek mi?
Alo? Alo?
Çocuklar burada güvende miyiz?
Çabuk çabuk.
Ne var dışarıda?
Karton ket. Karton ket.
Aa, karton ket gelmiş. Sesi geliyor mu?
Evet geliyor. Yani sessiz çıkıyor bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ne? Ayaz, Ayaz, sakızlardan verir misiniz?
Oo.
Tık sesler geliyor, kapıyı kırmaya çalışıyor.
Ses geliyor dışarıda. Karton ket mi geldi acaba?
Aa, adamlar kapıyı kırıyor.
Karton ket mi gelen?
Aa,
Kaybol.
adamlar. Ben onlardan korkmuyorum. Adamlar.
Korkmuyor musun?
Adam nerede? Kork.
Bir ses duydunuz mu?
Evet.
Yo.
Evet.
Ne gelmiş olabilir?
Ve
Neyse ki çadırda güvendeyiz çocuklar.
herkes niye itiyor ya?
Biz itmiyoruz.
Kim itiyor? Papam itiyor. Mimi papam.
Ya papanı istemiyor ki.
Ben mimi papam.